Öf, yaz yaz bitmiyor. Yazıyorsunuz değil mi?
Hiç oflayıp puflama Selda. Başımızı bu belaya sen soktun. Şimdi yaz bakalım 200 yıldır birikmiş bütün sihirleri tek tek. Selda, bu çocuklar kim?
Hı. Komşunun çocukları sağ olsunlar beni kırmayıp geldiler, yardım ediyorlar. Yoksa tek başıma hayatta bitiremezdim bunları. Çocuklar, 14 Temmuz 1878'de sabah kalkar kalkmaz yaptığım şipşak fönü yazdınız, atlamadınız değil mi?
Yazdık.
Ay aferin size. Gördün mü bak?
Selda, gel.
Ne?
Gel.
Siz yazın çocuklar.
Gel.
Ne var be? Ne var, ne oldu?
Selda, sen manyak mısın?
Ha? Niye?
Yaptığın sihirleri çocuklara mı söylüyorsun? Ya gidip anne babalarına söylerlerse?
Ya kimseye inanmıyorsun, güvenmiyorsun. Hiç kimseye söylemeyecekler. Anne ya da babalarına söylemeyeceklerine söz verdiler bana. Çocuklar, anne babalarınıza söylemeyeceksiniz. Söz verdiniz değil mi?
Evet.
Bak gördün mü? Ay çok tatlılar.
Pes yani Selda. Ben ne diyeyim sana?
Ne diyeceksin canım kardeşim? Ne kadar iyi düşünmüşsün, ne kadar akıllısın, ne kadar zekisin diyeceksin.
Alo? Evet. Ne? Tamam geliyorum.
Nereye gidiyorsun sen? Ne oldu?
Dilaver.
Ne olmuş Dilaver'ime?
Araba çalarken yakalanmış.
Ay inanmıyorum ya. İstanbul'da her gün yüzlerce araba çalınıyor. Kimse yakalanmıyor. Dilaver bir kere çalıyor, hemen yakalanıyor. Peki nerede yakalanmış?
Karakolun garajından çalarken.
Dilaverim benim.
Ayşegül. Ya bayram değil seyran değil. Senin bu Ferit enişten niye maçı izlemeye geldi? Ay doğru söyle, Selim'i görmeye geldi değil mi? Ne de olsa müstakbel damat. Ah ah, darısı benim eniştemin maçı izlemeye geldiği günlere. Ay ama ben daha karar bile veremedim damat adayım hangisi. <laughs>
Eyvah! Ya Ceren baksana. Bunu sana vermeyi unuttum maçtan önce. Al.
Bu ne ya?
Iy.
Hadi beyler. Hadi.
Hey! Yeter be yeter. Nedir benim bu çektiğim? Bu üçüyle dans etmek zorundayım. Bir de senin gibi sakarın yanına oturttular beni. Ayrıca çarpıp bozduğun saçlara ben tam 70 milyon verdim. Bu Bozdun işte, gördün mü? Of ya of, otur. Yeter yeter, otur artık şuraya.
Oku ne yazıyor?
Ceren seni seviyorum. Eğer sen de beni seviyorsan maç başlamadan önce okulun kapısının önüne gel. Eğer gelmezsen anlayacağım ki sen beni değil Murat'ı seviyorsun. Ve de bir daha okula gelmeyeceğim. Bu da benim son görüşün olacak. Ay inanmıyorum.
Hiçbir yere gidemezsin canım. Sihir yaptım, kıpırdayamazsın, otur oturduğun yerde.
Selim! Selim! Selim buradayım. Hadi Selim!
En büyük Selim.
Ne yaptın sen?
Selim öyle top mu kaptın? Ne yapıyorsun oğlum? Murat çabuk topu oyuna çıkar hadi. Selim topu al.
Seni Selim'i ben hiç beğenmedim hayatım. Yani koçun yerinde olsam bu çocuğu sahadan hemen çekerim.
Tabii ya. Bir saatlik süresi doldu.
Selim ne yapıyorsun?
Nerede bu Dilaver, nerede? Gelsin ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Selda'ma göz koymak ne demekmiş? Öğrensin alçak.
Mola, mola.
Ay yaşasın mola. Aa, mola, mola, mola. Uzak dur benden, şurada dur. Ya.
Bir dakika ya. Ben rüyaya dans sihri yapmış mıydım? Yapmadım galiba.
Ya. Ya of ya, çıldıracağım. Bütün felaketler beni buluyor.
Bu bir şey değil. Ben Dilaver gelsin, asıl ona çarpacağım.
Evet Selim. Mola istediğine göre söyleyeceğim bir şeyler olmalı.
Var koç. Ben anladım ki daha maça çıkmaya hazır değilmişim. O yüzden beni çıkarıp yerime Toygar'ı sok.
Sen yerini Toygar'a mı veriyorsun?
Evet. Çünkü takımın başarısı için yapmayacağım fedakarlık yok. Benim bu halde bu takımda yerim yok. Bana bu şans tanıdığın için teşekkür ederim. Şansımı iyi kullanamadığım için de özür dilerim.
Selim! Demek ki arayı kapatmak için sana ekstradan 3 antrenman koymam gerekecek.
Yani beni takıma geri mi aldın?
Evet. Çünkü bir takımın sadece kaliteli, uzun, hızlı ve güçlü oyuncuya ihtiyacı yoktur. Fedakar isimlere de ihtiyaç var. Toygar hazırlan, oyuna giriyorsun. Sen de benim odamdan bir top al, yandaki sahada şimdiden çalışmaya başla.
Tamam koç.
Bu dans ekibinde işine son veriyorum.
Bravo Selim. Ya?
Çünkü gördüğünüz gibi sadece bireysel yetenekler yeterli değil. Bir ekip olmak lazım. Yoksa dünyanın en iyi dansçılarını da bir araya toplasanız ya yerle bir olursunuz ya da parçalanır gidersiniz. Sağ ol Tuğçe'ciğim. Sayende basketbol takımı da takım olamamanın ne demek olduğunu anladı. Hadi arkadaşlar şimdi sahaya dönüyoruz. Unutmayın, ekip olmak önemli, ekip.
Hadi beyler.
Hep senin yüzünden.
Rüya. Biliyorum. Senin en büyük hayalin çok iyi bir dansçı olmaktı. Biliyorum. Sen de çok üzgünsün ama.
Üzgün değilim ki. Çok mutluyum. Gözümden bir perde kalktı. Düşünsene, kendimi böyle çok iyi bir dansçı gibi hissediyordum. Ama bu çok saçma bir hayalmiş ve bu hayalin peşinden koşmuşum. Bence insan sonunda üzülmek istemiyorsa eğer mantıklı hayaller kurmalı. Ben çok şanslıyım. Çünkü bunu erken öğrendim. <laughs> O yüzden çok mutluyum.
Tamam o zaman. <laughs> Canım benim ya.
Ayşegül.
Ne oldu?
Ayşegül, Cenk yok.
Nasıl yani?
Telefon da kapalı.
Alo? Melda hala? Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.